Habercisi geldi. İnanıyorum. Lan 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 abi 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 bir saniye. The man from The man from the fog. Herkese selamlar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte korkum ya korku modlarına karşı hayatta kalmaya çalışıyoruz. Konuşamadım. Arkadaşlar, The Man from the Fog var. V O One The One What Just Boilet Mimicker falan var arkadaşlar. Yani çok eğlenceli şeyler var. Bu modda arkadaşlar hayatta kalmaya çalışıyoruz. Ben akşam olmasını bekledim ilk baştan. Arkadaşlar şöyle silah modumuz da var. Şöyle gördüğünüz gibi. Güzel yani. Gördüğünüz gibi. Şöyle. Bir saniye aga. Şöyle sıkıyor. Gördüğünüz gibi. Güzel bir silah modu arkadaşlar. Ya, Timeless and Classic Guns, Guns'ın skinli hali. Şöyle gördüğünüz gibi animasyonları falan da var. İşte animasyonları gördüğünüz gibi çok güzel. Ama ya, abi bir saniye. Abi orada Mimicker var. Abi orada gördüğünüz gibi Mimicker var. Abi bak, ah, ilk bomba Mimicker. Ah, Mimicker sıkışmış. Öl öl artık. Öl artık. Öl artık. Hayır, hayır, kim vurdu bana? Kim vurdu bana? Mimicker. Mimicker. Büyük ihtimal Mimicker. Büyük ihtimal Mimicker. Nerede doğdum lan? Aha bak. Arkadaşlar daha yeni gördüğünüz gibi. Abi ben yere mi düştüm orada? Aha bak. İlk bomba geldi Mimicker'dan. Bakın gördüğünüz gibi orada Mimicker sıkışmış haldeydi. Evet, ben de diyorum orada bir canlı var. Kim lan bu acaba? Dedim de. Şu anda şuraya bir spawn point mi çeksem ya? Şuraya bir spawn point çekeceğim aga herhalde. Ya çek, çekeceğim çünkü lazım yani. Yani neredeydi lan Mimicker? Öldüremedik herhalde abi. Bu arada bir oyun oyuna başladığımda elime şöyle bir şey geldi. Yani ben bir de böyle hazırlıklar yaptım arkadaşlar, şöyle gördüğünüz gibi. Yoksa arkadaşlar yani daha hazırlanacağım falan hem çok uzun sürüyor hem de yani sıkıcı aga. Daha hazırlanacağım da. Direkt böyle hazırlandım. Ama çok da güçlü olmadım yani ona bakarsak. Aşırı da güçlü bir şey olmadım. Siz de görüyorsunuz yani. Kendimi savunabilecek kadar. Ne oldu oğlum? Ha, örümcek geldi. Yani daha yeni gördüğünüz gibi Mimicker vardı. Yani Mimicker gördük orada şu anda da. Daha aşırı fazla mod var ama şimdi göremiyoruz herhalde. Daha sonra The Man from the Fog falan görürüz ama ilk bölümlerde, hatta ilk gecede bile çıkabiliyor çoğu zaten. Ama yani bilmiyorum. Herhalde bazıları çıkar şu anda. Bir saniye. Aga hiçbir yere hatırlamıyorum. Rastgele gidiyorum. Abi, abi bir saniye ya. Oğlum bir gidin lan. Oğlum hardcore'da mıyım lan? Oğlum hardcore'da değilim. Niye bu kadar çok canavar var? Abi. Sakin olun. Tamam sakin olun, bir durun lan. Bir durun oğlum.
Ee, oh, tamam. Abi Enderman'miş lan oğlum, orada bir şey var zannettim. Yani herhalde çıkarlar. Şimdi biz başlar herhalde, bilmiyorum da. Çoğunun sonraki bölümlerde çıkmasını umuyorum. Yani çünkü sonraki bölümlerde daha çok çıkacaklarını düşünüyorum. Yani bu ilk bölüm. Evet. Sonraki bölümlerde daha çok çıkar. O ne lan? Örümcek bir şey ha. Tamam. Evet. Daha yeni bakın Mimicker tarafından öldürüldük. Yani gördüğünüz gibi modda da bayağı şey... Oğlum bu kadar çok şey geliyor muydu lan modda? Bakın gördüğünüz gibi bayağı şey geliyor işte. Ben bu arada dört parmak oynuyorum. Bu adam nasıl iki parmakla nasıl bu kadar çok şey yapıyor falan demeyin ya. İlk dört parmakla oynuyorum. Şimdi aga, ilk bölümden madene inmek istiyorum. Çünkü maden gerekli. Daha yeni silahlar falan yapacağız herhalde. Aha, şuradan şöyle. Has yanlış şimdik. Tamam. Meşalem falan yok. Aa demir aga, demir de demir de arkadaşlar. Ben daha bir şey yapmadım. Daha bir şey yapmadım. Şurada iki dakika bir şey yapmak istiyorum. Etrafımı kapatayım. Abi buralarda da Mimicker'ı falan görebilme ihtimalim var arkadaşlar. Ama arkadaşlar şu anda şey yapmıyorum. Şu anda yapmayacağım yani. Daha şu anda riske atmayacağım kendimi. Bu arkadaşlar herhalde yani sıkıntı olmazsa ikinci bölüm yaparım. Çoğu şeyi. Yani ikinci bölüm daha uygun. Evet, ikinci bölüm yaparım yani çoğu şeyi herhalde. Tamam. Ne? Bir şey oluyor sandım bu arada. Tamam, şimdi ben ilk başta yapabildiğim gibi şöyle bir tane çubuk yapmaya çalışayım abi. Dur şimdi hemen şurada çubuk yapayım. Ondan sonra kazma yapayım. Arkadaşlar ben buraları keseyim ya. Sıkıcı olur. Tamamdır, ben hallettim. Şimdi demirlerimizi alalım. Bayağı mı? Ne oluyor lan? Abi sanırım. Abi bir şey diyeceğim. Ne oluyor lan? Ekranım kapandı gibi oldu. Sorun çözüldü herhalde. Abi kesin bu bir canavarın te kesin bu canavarın bir tane canavarın şeyi ya. Habercisi aga. İnanıyorum. Lan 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 abi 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 bir saniye. The Man from The Man from the Fog tarafından öldürüldük. Tamam. Ee, Abi bir anlık korktum ya. Bak habercisi dedim, gelecek dedim, geldi. Evet arkadaşlar. Ya videoyu daha burada bitirmeyeceğim. Daha beş dakika altı dakika falan olmuştur. Ya üstte de yazıyor zaten. Ne kadar geçti arkadaşlar. Yani bir anlık çok korktum. Tamam. Tamam tamam. Şey yapmayacağım. Yani kabul edeyim, korktum bir anlık. Bir anlık öfkelendim zaten. Abi birden geldi. Neydi o lan? Çok hızlı geldi. Evet, bir anlık geldi. Bir anlık kalp krizi yaşadık. Abi çok korktum lan. Oğlum kalbim yerimden çıktı. Bu ne oğlum ya? Aa, sabah oluyor. Arkadaşlar ben bunu her gece çekerim herhalde. Çünkü yani çok eğlenceli oluyor gece vakitleri. Gördüğünüz gibi daha yeni canavar. Gider misin? Gider misin? Gider misin? Git başımdan. E yani <laughs> ya. Oh, oh, oh. Bir anlık kalp krizi geçirmiş olabilirim arkadaşlar. E, burada videoyu bitirmem lazım. Çünkü arkadaşlar daha kapak fotoğrafı yapacağım. <laughs> Yani kapak fotoğrafı koyacağım bu, bu videonun sonlarına doğru yani. Bir iki dakika sonra video biter. Çünkü kapak fotoğrafı şey yapacağım. Daha YouTube doğrulama yapmadım. E, evet yani çok kötü korktum. Tamam, bunu biliyorum. Çok korktum. Yani çok dehşet şekilde korktum. Evet. Mimikry yok lan, burada görmedik. Tekrardan bir aşağı inelim. Aşağı inelim diyecektim. Oğlum burada maden yok ki, burada maden. Abi ben de maden var diye seviniyorum. Bir de şuraya bakayım. Hmm. Hiçbir şey yok. Kömürmüş. Alalım mı? Alalım aga. Bak. The Man from the Fog geldiğinde aga çok sıkıntı oldu ya.